Merhaba sevgili arkadaşlar, Türkçe Saati kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Öznur Saat Yıldırım. Bu videoda üslup, biçem kavramından bahsedeceğiz. Üslup çok önemli. Günlük hayatımızda kendimizi ifade ederken, edebi metinlerde yazarın anlatım tarzını bulurken sıkça aslında bize sorulan bir kavram olarak karşımıza geliyor. Hele bir de üniversite sınavına hazırlık soruları çözüyorsanız doğrudan testlerde, cümlede, anlamda, paragrafta karşınıza gelen bir kavramdır. Risk atacağımız hiçbir sözcük değil arkadaşlar. Baştan temelini sağlam atalım. Dördüncü temada ikinci yazılı içinde karşınıza gelecek. Riske girmeyelim. Haydi başlayalım. Üslup nedir? Üslup insanın karakteridir. Yanlış üslup doğru sözün katilidir. Üslup balı zehre, zehri de bala dönüştürür. O yüzden üslubumuz bizim karakterimizi yansıtacağı için, doğruyu da yanlış, yanlışla doğru yapabileceği için en güçlü silahtır. Bir yazar, bir şair üslubu silahı gibi kullanır arkadaşlar. Neyi anlatmak istediğini değil, nasıl anlattığını belirler. Dolayısıyla her sanatçının bir karakteri, bir duruşu gibi mutlaka da bir üslubu vardır. Ancak edebi manada anlatmaya bağlı metinlerde üslup karşımıza bir metindeki dil ve anlatım özelliklerinin genel adıdır. Dil ve anlatım özelliklerinin. Peki üslup dil malzemesinin kişisel tercihlere bağlı olarak farklı kullanılmasıdır da diyebiliriz. Çünkü bu farklılık kişiden kişiye göre değişecektir. Benim üslubum farklıdır, bir başka hocanızın üslubu farklıdır. O zaman yazarların, şairlerin de kendi karakterlerine, kendi duruşlarına, ele aldıkları konuya göre de üslupları değişecektir arkadaşlar. Yazarlıkta kendisine has bir üsluba sahip olmak gibi bir tabir vardır. Her sanatçı için söylenmez bu. Belirli sanatçıların, belirli yazarların, şairlerin artık doğrudan onların etiketi diyebileceğimiz üslupları vardır. Kimi çala kalem yazar ama öyle bir çala kalem yazar ki özenle sanki üstünde durmuştur da hani hiç fark edilmeyecek bir rahatlıkla çala kalem yazar. Biri oturur aylarca bir kelimeyi oraya uygun kelimeyi bulmak adına bütün kelimeleri döker masasının üstüne ve en iyi kelimeyi, en uygun kelimeyi karşılayacak anlamı bulmak adına harcar. Dolayısıyla kişiden kişiye farklılık gösterebilir ve kendine has bir anlamla karşımıza çıkar. Üslup yazarın hayata bakışını, yaşam biçimini de yansıtır. Dolayısıyla üslupla ilgili kavramları aslında konuşurken yazarın da karakterini, edebiyata bakış açısını konuşmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, üslubu belirleyen unsurlar var. Bunlar nelerdir? Bunlar sözcük seçimidir mesela arkadaşlar. Gerçek, mecaz anlamlı sözcüklere başvurup başvurmaması, deyimlere yer vermesi, imge, metafor ya da işte ironi kullanması, hayali unsurlara yer vermesi, sembolik bir anlatımının olması, yöresel söyleyişlere yer vermesi, bazen bir ağız kullanması değil mi? Bir atıyorum ne olabilir? Karadeniz ağzını kullanabilir, Urfa ağzını kullanabilir, Ankara ağzını kullanabilir romanındaki karakter o şekilde konuşuyorsa. Dolayısıyla ağız özelliklerini, yerel söyleyişleri tercih edebilir. Argo kullanabilir. Kimi yerde küfre yer verebildiğini görüyoruz yazarlarımızın. Duygu değeri olan sözcükler bile olabilir arkadaşlar. Bunlar yazarın sözcük seçiminin içine giriyor. Peki metnin sözcük kadrosu, özellikle burada Hangi dillere yer verdiğidir. Arapça mı, Türkçe mi, Farsça mı, işte isim, sıfat, fiil, basit birleşik sözcük kullanımı, türemiş sözcük vesaire kullanımı gibi hem e, dil unsurları hem de arkadaşlar e, yapıyla alakalı ya da türle alakalı kavramlar gelecek. Dil kullanımında ahenk önemli arkadaşlar. Dil kullanımında ahenkte sözcüklerin birbiriyle uyumlu olması, bir ritim içerisinde olması, birbiriyle uyumlu kelimelerin aynı cümlede ard arda gelen cümlelerde bir uyum içinde olması okurun o metne kendini vermesini ve kendini o metnin içinde e, hissetmesi açısından da önemlidir. Dolayısıyla bazı yazarlar veya şairler ahenk unsurlarına yer verebilirler. İşte bunun için ses yinelemelerine, asonanslara, aliterasyonlara başvurabilirler. İkileme kullanabilirler, değil mi? Aynı kelimeyi ard arda farklı cümlelerde kullanabilirler. Dolayısıyla bir ahenk, bir müzikalite, bir ritim yaratmak isteyebilirler. Cümle özellikleri de etkilidir arkadaşlar üslupta. Kurallı cümlelere, devrik cümlelere, eksiltili cümlelere yer vermesi, cümlelerin uzun kısa olması, ara ara böyle bu uzun ve kısa cümleleri tercih etmesi e, okuru sıkmaz. Dolayısıyla okur böyle tek düze bir anlatımdan hoşlanmaz. Aynı bizim yaşam belirtimizin olduğu o kalp atışları gibi. Kalbimiz böyle dümdüz atmıyor. Kalbimiz değil mi bir atış, bir e, ritim dahilinde atıyor. Dolayısıyla yazar da ne yapıyor? Romanlarında, öykülerinde ya da işte bir destan yazıyorsa, değil mi? E, yapay bir destan yazıyorsa, masal yazıyorsa ne yapıyor? Farklı cümle özelliklerine yer veriyor. Anlatım özelliklerini kullanabilir yazarımız. Akıcı bir dili olabilir, yalın bir dil olabilir arkadaşlar. Söz sanatlarına başvurmaz. Gerçek anlamlarıyla kullanır sözcükleri. Akıcı bir üslubu vardır. Metinler arasında, cümleler arasında hiç beklemezsiniz. Böyle heyecanlı bir şekilde cümlelerin sonunun gelmesini beklersiniz. Olaylara bir merak unsuru mutlaka katar ki sizi o olayların içine dahil edebilsin yazar. Sade bir dil olabilir, yabancı sözcüklere yer vermeyebilir, gösterişli anlatımı olabilir, söz sanatlarına başvurabilir, etkileyici bir dili vardır, benzetmeler yapar, metaforlar yapar. İşte bir bakmışsınız Yunan mitolojisiyle ilgili benzetmeler kullanmış, bir bakmışsınız günümüzle ilgili ayrıntıları çok etkileyici bir üslupla vermiş. Duru bir anlatım olabilir, gereksiz sözcük kullanmaz. Doğal, samimi, yapmacıksız bir üslubu olabilir, mesafeli bir anlatım olabilir. Öyle hemen anlatımında yazarla bir e, bağ kuramazsınız. Yazarın yazmış olduğu metin buna müsait olmayabilir. Bayağı bir ilerlemeniz gerekir yazarın o duygusunu yakalayabilmeniz için. Ya da senli benli bir üslupta yazabilir. Bir sohbet havasında daha samimi bir dille arkadaşlar yazabilir. Tabii okurlar olarak da biz daha senli benli, daha samimi, içten, sanki bizimle sohbet ediyormuşçasına yazılmış metinlere daha çok aslında yöneliriz arkadaşlar. Bu da üslupla ilgili bir ayırt edici noktadır. Öznellik, nesnellik gibi kavramlar da olabilir arkadaşlar üslupta. Yani yazarın kişisel görüşlerini öne çıkardığı ya da gizlediği, tamamen geri planda durduğu, doğrudan olayları anlattığı, durumları anlattığı cümleler de olabilir. Ama kendi duygularını, düşüncelerini aktardığı e, kelimelerden de biz oradaki yargıların öznel olduğunu yakalarız. İfade tarzı arkadaşlar yazarın sıfatlara, niteleyici sözcüklere yer vermesi, sanatlı söyleyiş kullanması, sözcüklerin çağrışım gücünden yararlanması.
Bir kelimeyi söyleyip o kelimeden kahramanlardan birinin ya da birkaçının bilinçaltında e, hangi kavramları uyandırmasını istiyor olabilir. Bununla ilgili detaylar verebilir size metinde. Ya da arkadaşlar tek boyutlu bir anlatım kullanır. Doğrudan gördüğünü, olduğunu anla, e, gördüğünü ve yaşadığını anlatabilir karakterlerin. Dolayısıyla tek boyutlu bir anlatım olabilir. Geçmişe gidebilir. Şu andan bir anda geçmişe ve gelecekle ilgili yargılara yer verebilir. Yani zaman sıçramalarına yer verebilir paragrafta, hikayede. Bazen de bilinç akışı tekniğini kullanır. Yani yazarın bir olayı yaşarken bir anda aklına gelen bir şeyi, bir kavramın onu da çağrıştırdığı anlamları, gelecekteki bir hayalini, geçmişte yaşadığı bir olay nasıl aklına geldi bir kavramı görünce, bir nesneyi görünce, bunlara dair de böyle geçişler yapabilir yazarımız. Evet, yazarın duyuş ve düşünüş biçimi de çok önemlidir. Karamsar olması, neşeli olması, sorgulayıcı olması metinlerden çıkarılabilir. Kelimelerden doğrudan metinde karşımıza gelebilir. Yazarımızın tabii ki arkadaşlar özel bir yazım tarzı varsa bunu da görebiliriz. Bazı yazarlar bilerek kelime yanlışları, yazım yanlışları yapıyorlar. Bilerek noktalama hatası kullanıyorlar ve editörlerden özellikle bu hataları düzeltmelerine karşı çıkıyorlar. Hayır diyorlar, bu benim üslubum, bu benim yazış tarzım, bu bana özel bir yazış tarzı, bunu düzeltme diyorlar. Dolayısıyla böyle yazarlar da olabilir. Attila İlhan gibi bir şair mesela bu şekilde yazmıştır. Şimdi hadi gelin, iki tane örnek metnim var. Bu metin üzerinden birlikte neler söyleyebiliriz arkadaşlar? Hangi kavramlar bizde neler çağrıştırır? Bir konuşalım. Önce bir metni okuyalım, tamamını bir görün. Ağustos böceklerinin cayırtısı sürüyor. İşitme ile ilgili unsur var. Yürüdüğüm yerde bir iki başak koparıp avucumda ufalıyorum. Dokunma duyusu var. Bir iki başak derken hem belirsizlikten yararlanmış hem ikileme var, dikkat edin. Daneler, dane. Yöresel bir söyleyiş. Aslında tanedir o. Dane dane benleri var. Değil mi? Orada da geçiyor türküde ama onun tane olduğunu biliyoruz biz. Anadolu insanıyız. Daneler kabuktan kurtulup biriktikçe içime bir sevinçtir doluyor. Bak, içine bir sevinç dolduğunu, duygusal bir yanını aktardı. Bir heyecan işte. Yumağı üfürüp sapı samanı ayırıyorum. İşte bir avuç buğday tanesi, sıcak, dolgun, sarışın. Eğilip kokluyorum. Ne var bunda acaba? İnsanoğlunun kaç bin yıllık dostu herhal, toprak bir, buğday iki. Şimdi toprak ve buğdaya dair kendi görüşlerini yaşadıklarından yola çıkarak da anlatıyor. O anda içinde bulunduğu durumu anlatıyor. Şimdi neler söyleyebiliriz? Hadi gelin şurada vermiş olduğum cümleleri küçük küçük sile sile konuşalım. Arkadaşlar kısa cümleler var mı? Var. Öyle uzun uzun iki satıra falan taşan cümleler yok. Bakın şurada mesela sıcak, dolgun, sarışın üç tane kelime arka arkaya sıralanmış. Dır, ek fiili düşmüş bir cümle. Bir heyecan işte, bir heyecandır işte diyebilirsiniz. Sonrasına baktığımızda soru cümleleri var. Ne yapıyor?
Soru yoluyla anlatımı daha doğal hale getiriyor. Sözde soru cümlesi kullanıyor. E, doğal, gösterişsiz bir ifade biçimi var. Söz sanatlarına başvurma derdiyle yanıp tutuşmamış yazarımız. Dolayısıyla doğal, gösterişsiz bir anlatımı var. Peki cayırtı kelimesini günlük hayatınızda kullanıyor musunuz? Hiç duydunuz mu ya da ben hiç duymadım diyebilirsiniz. Hiç kullanmıyorum hocam. Tabii hocam bizim yörede çok kullanılır diyebilirsiniz ama genel olarak çok kullanılmayan, sıkça başvurulmayan bir kelimeye yer vermiş yazar. Eksiltili cümlelere başvurmuş. Ha, üç nokta yok. Bilerek kendi de üç nokta kullanmamış olabilir ama evet üç noktalı olmasına da gerek yok edebi söyleyişlerde arkadaşlar. Eksiltili cümle diyebilmemiz için. Soru cümlesi var dedik. Ne var bunda acaba dedi. Soru sordu. Dolayısıyla olabilir. Öznellik ön planda mı, nesnellik ön planda mı diye sorarsa kesinlikle öznellik. Çünkü ne dedi? Daneler kabuktan kurtulup biriktikçe içime bir sevinçtir doluyor dedi. İçime dediğine göre birincil tekil anlatım var. Yani kahraman bakış açısıyla aslında yazılmıştır diyebiliriz. Öznellik var dedik, heyecan dedi, sıcak, dolgun, sarışın dedi. Buğday tanesini bile sıcak olarak dolgun, sarışın diye nitelendirdi. Dolayısıyla arkadaşlar kendi görüşlerine yer verdi. E, hayat dolu arkadaşlar, umutlu, bakın sıcak, dolgun, sonrasında sarışın dedi. İçime bir sevinçtir doluyor dedi. Bakın içine sevincin dolması onun karamsar olmadığını gösterir. Hayat dolu bir bakış açısının olduğunu gösterir. Peki burada yazarın kendine özgü kelimelerinden cayırtıyı, üfürmek, üfürmek, yani üflemektir aslında o. Dane, yöresel söyleyiş, herhal, herhal, herhalde demektir İstanbul Türkçesinde, yazı dilimizde herhaldedir ama herhal günlük dilde de kullanılabiliyor. Kendine özgü kelimeleri tercih etmiş. E, sıfatlara yer vermiş bol bol arkadaşlar. Ne dedi? Yürüdüğüm yerde iki başak koparıp avucumda ufalıyorum. Daneler kabuktan kurtulup biriktikçe içime bir sevinçtir doluyor. Bir heyecan işte. Yumağı üfürüp sapı samanı ayırıyorum. İşte bir avuç buğday tanesi. Sıcak dolgun sarışın. Eğilip kokluyorum. İnsanoğlunun kaç bin yıllık dostu. Bunlar hep ne yaptı? Niteleyici sözlerle aslında anlatımı tamamladı. Ve sonrasında arkadaşlar baktığımda anlamları bilinen sözcüklerde kullanmış mı? Kullanmış. İnsanoğlu, işte e, başak değil mi? Ağustos böceği gibi kelimeler de bildiğimiz kelimeler, tamamı da bilmediğimiz kelimeler değil. Ve metin kapalı değil, açık. Herkes okuduğunda bir şeyleri anlıyor. Herkese hitap edebiliyor. Türkçe yazılmış. Yani içerisinde Arapça, yabancı, Farsça, işte ne bileyim İngilizce herhangi bir kelime yok. Dolayısıyla sade bir dili var diyebiliriz. Bir sürü şey söyleyebiliriz. Ben burada aklıma gelenleri bu şekilde toparladım sevgili arkadaşlar. Şimdi bir diğer paragraf, bir diğer hikayeden alıntı. Bakalım bunlarla ilgili neler söyleriz. Her sahifenin üst sağ köşesine kırmızı mürekkep ve nesih hatla isimleri yazılıydı. Şimdi burada özellikle dikkat edin. Nesih kelimesini bilmeyebilirsiniz. Sahife dediği sayfadır ama sahife demiş, yabancı bir kelime. Necmi İkbal, Reşki Elmas, Sırrı Gülzar, Simendam. Hiç bilmiyorum bunların anlamlarını. Yabancı sözcükler var. O zaman sade bir dili yok yazarın.
Eksiltili cümleler var gördüğünüz gibi. Bütün bu lale-i Rumilerin kağıda karışacakmış gibi eriyen ve incelen ama bir biçimde de acı vermeye yetenekli görünen mızrak gibi sivri yapraklarına baktıkça Kalfa bunları nakkaşların mı böyle gördüklerini yoksa gerçekten mi öyle olduklarını merak etti. Şimdi bir olay var, gözlemleri var, tasvir var, öyküleme var ama burada bilmediğim bir sürü yabancı kelime var. Ne yapıyor arkadaşlar? Sade bir dile yer vermiyor. Uzun cümleler var, bayağı uzun cümleler var hem de. Bak okuyana kadar bir nefes aldım orada, yutkundum. Sayfa yerine sayfa demesi eski dile eğilimli olduğunu gösteriyor. Yani doğrudan burada öz Türkçe ya da Türkçe kelimelerin dışında bol bol yabancı kelime var. Dolayısıyla eski dile dediğimiz Osmanlıca'ya biraz daha yazarımızın, şairimizin kimse artık burada önem verdiğini gösteriyor. Necmi İkbal, Reşki Elmas, Sırrı Gülzar, Sinem'dan Nakkaş Nesih sözcükleriyle belli bir alanla ilgili ifadelere yer vermiş. Evet, burada doğrudan arkadaşlar yazı tezhip belki olabilir değil mi? Bir yazı tarzından bahsediyor, nakkaşlıktan bahsediyor hatta. Dolayısıyla belli bir alanla ilgili kelimeler bunlar. Sıfatlardan yararlanmış, sağ üst köşe demesi, kırmızı mürekkep demesi, sonra kağıda karışacakmış gibi eriyen, incelen ama bir biçimde de acı vermeye yetenekli görünen mızrak gibi benzetme yaptı, sivri yapraklar, sıfatlar. Gördüğünüz gibi bol bol benzetme ve sıfatlara başvurdu. Sanatlı anlatım var. Söz sanatlarından da yararlanıyor arkadaşlar. Kağıda karışacakmış gibi eriyen benzetme, mızrak gibi sivri yapraklar derken benzetmeye, teşbihe başvurmuş. Sözcüklerin çağrışım gücünden yararlanmış. Yani bu kelimeler bizde neyi çağrıştırıyor? Eski edebiyatı çağrıştırıyor. Eski bir mesleğin, nakkaşlığın çağrışımını yapıyor diyebiliriz. Etkileyici, gösterişli bir dil kullanmış. Evet, yabancı sözcükler var, benzetmeler, alegorik ifadeler bol bol bizim için söz sanatı niteliğindedir. Dolayısıyla gösterişli bir dil vardır diyebiliriz. Şimdi basit ve birleşik yapılı cümlelere yer vermiş demişiz. Basit cümle arkadaşlar içerisinde yüklem dışında başka bir yargı olmayan cümlelerdir. Birleşik cümleler ise yüklemle birlikte yargı sayısının bulunduğu cümlelerdir. Yani birden fazla yargı vardır birleşik cümlelerde. Şimdi bakalım her sayfenin, şurayı renklendireyim görün, üst sağ köşesine kırmızı mürekkep ve nesihatla isimleri yazılıydı. Bu cümlede sadece yazılıydı yüklem, yargı bildiriyor. Bunun dışında cümlede bir eylem, eylemsi, isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil var mı? Yok. Yoksa arkadaşlar o zaman ben bu cümlenin yapısına göre basit bir cümle olduğunu söyleyebilirim. Ancak bir sonraki cümleye baktığımda dedi ki, hatta bir sonraki cümle eksiltir, orayı geç. E, şurası. Bütün bu lale-i Rumilerin kağıda karışacakmış gibi eriyen, incelen ama bir biçimde de acı vermeye yetenekli görünen mızrak gibi sivri yapraklarına baktıkça, bak bol bol isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil var. Bunları nakkaşların mı böyle gördüklerini yoksa gerçekten mi öyle olduklarını merak etti. Yüklemle birlikte arkadaşlar Birden fazla yargı bildiren unsur var. Yani yargı sayısı eylemsiyle artmış bir birleşik cümle var. O zaman diyorum ki doğrudur benim burada vermiş olduğum açıklama. Çünkü bu cümleyle bu, e, sondaki cümlede birleşik yapılı bir cümle var. Ahenkli bir dili var mı? Var arkadaşlar. Nereden anlıyorum ben bunu? Neye göre söylüyorum? Çünkü şurası Necmi İkbal, Reşki Elmas, Sırrı Gülzar, değil mi? Bunlar böyle uyumlu ifadeler, tamlamalar, Farsça tamlamalar, Arapça tamlamalar bir uyum halinde. Dolayısıyla ahenkli bir dili vardır diyebiliriz. Neyi bunlar işte? Az önce benim vermiş olduğum bu örnekler. Evet, bu şekilde öğretmeniniz yazılınızda ya da normal derste de size bir metin tahlili yaptırabilir. Üsluba dair tahlil yaptırabilir. Bu arada ben şunu da söyleyeyim. Üslup üçüncü temada belki verilebilir ama ben riske girmemek adına mutlaka verdim. Çünkü metinlerde, metin incelemesi yapıldığında hikayelerde özellikle sorulabiliyor arkadaşlar. Ancak üslup bizim daha çok dördüncü temamızda geçecek. Dördüncü temada roman türüne gireceğimiz için orada daha çok göreceğiz. Ama çok önemli. Üslup bizim her şeyimiz. Günlük hayatta da her şeyimiz. Dolayısıyla sözün anlamı üslupla belirleniyor. Günlük hayatta da öyle, edebiyatta da öyle. Bu anlamda şimdiden vermeyi uygun gördüm sayın seyirciler, <laughs> sevgili arkadaşlar. Umarım keyifli bir ders olmuştur. Siz de lütfen videoları beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız abone olun. Bir de küçük bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Güzel videolar çekmeye devam ediyorum. Kendinize dikkat edin. Bir diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.